Kahramanmaraş'ta en çok can kaybının yaşandığı yerlerden Ebrar sitesinde son durumu Aksu Haber görüntüledi.
10 ilde yaşanan Kahramanmaraş merkezli felaketin merkez noktalarında Kahramanmaraş'tayız. Ebrar sitelerinin olduğu bölümdeyiz efendim. Ebrar siteleri depremin adeta simgesi haline geldi. Burası 12 bloktan oluşan büyük bir siteydi. Her blokta, her katta düzelteyim, 4 tane daire vardı. Burada binlerce kişi yaşıyordu ve ilk depremde 12 bloklu bu sitenin 4 bloğu ayakta kaldı. 8 bloğu maalesef depremle yerle bir oldu. Depremin yaşandığı ilk andan itibaren arama kurtarma ekipleri burada yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürdüler. İnsanlar burada günlerce, gecelerce yakınlarından gelecek umut verici bir haber için bekledi. Soğuk demedi, yağmur demedi. Burada umutlu bir bekleyiş içerisindeydi ama maalesef o umutlu bekleyiş umuda dönmedi. Yerini derin bir acıya, derin bir hüzne bıraktı ve arama kurtarma çalışmaları tamamlandıktan sonra Ebrar sitelerinde enkaz kaldırma çalışmalarına geçildi. Çalışmalar devam ediyor. Şu anda ara verilmiş olsa da burada enkaz kaldırma çalışmaları devam edecek ve binanın tuz buz olduğunu, binaların tuz buz olduğunu görüyoruz. Sadece 4 bloklu bir sitenin ayakta kaldığını görüyoruz. Onun da ağır hasar aldığını aktaralım. Yine yöresinde, çevresindeki binaların bazılarının ayakta kaldığını ama bunların da ağır hasar aldıklarını belirtelim. Yıkımın en fazla gerçekleştiği yer Kahramanmaraş merkez ve Ebrar sitelerindeki son durum. Yüzlerce vatandaşımız burada maalesef hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet dileyelim. Acımızın büyüklüğünü burası ve sizlere aktardığımız birçok görüntü zaten aktarıyor, belirtiyor. Bizim çok fazla şeyde söyleyecek durumumuz da yok aslında. Ve konuşmakta da güçlük çekiyoruz. Biz ne acılar yaşadık, ne acılar yaşamaya devam ediyoruz. Temennimiz bir daha böyle acıların yaşanmaması. Temennimiz deprem ülkesi olan ülkemizde yapıların biraz daha hassasiyetle yapılıyor olması, bu konuda gerekli adımların atılması ve bizlerin yeniden böyle acıları yaşamaması efendim. Buradan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Tekrardan başımız sağ olsun, geçmiş olsun.